Öncelikle bütün basın mensubu arkadaşlarıma görevimize hoş geldiniz diyorum. Bugün Berzeg ailesinin acı gününde yanında olmaya çalıştık. Belediye imkanlarıyla ailenin isteği üzerine, istekleri üzerine bugün mezarlığımızda yapılan defin işlemlerinde ailenin yanında olduk, yardımcı olduk. Bundan sonraki süreçte de yanlarında olmaya çalışacağız. Adli konuda bir şey söyleme gibi bir durumumuz yok. Bunun için bugün dediğim gibi e, Korhan Berzeg'e rahmet diliyoruz. Ailesine de başsağlığı diliyoruz bizler belediye olarak.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yakın bir zaman geçti. Bu süreç içerisinde e, devletimiz adli ve idari olarak yapılması gereken her türlü şeyi yaptı ve bundan sonra yine yapmaya da devam edecek. Bu süreç içerisinde e, jandarma teşkilatımız, AFAD'ımız, gönüllü arama kurtarma ekiplerimiz, köylülerimiz yani arama konusunda ciddi uzun süreli bir çalışma yaptılar. E, tabii ki sonucun böyle olmasını arzu etmezdik ama sonuçta yine de aileyi teskin edecek bir e, sonuca ulaşıldı. Bugün itibariyle de Korhan Berzeg amcamıza son görevimizi yaptık. E, Allah rahmet eylesin kendisine. Yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar ama tabii yani bu Cumhuriyet Savcılığımızın koordinesinde yine e, çalışmalar devam edeceğini düşünüyoruz.
Bu saatten sonra soruşturma devam edecek mi?
Şu anda tabii ki ölüm sebebinin tam olarak ne olduğunu bilemiyoruz. Adli tıptan yeterli, e, eldeki delillere göre yeterli e, bir açıklama yapılamadı ama sonuçta e, Cumhuriyet Savcılığımız yine soruşturmasını devam ettirecektir.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
We just wanted to say on behalf of the family, um, thank you for um, your support through this year. It's been very difficult to help with us continuing the search for our father. We want to thank also the government, everyone that helps, the gendarme, the Akut, um, the you know the county, um, the government, everybody that helped us along the way. Um, we hope that the investigation will continue um, because we still have unanswered questions, but for today um, we have found a certain degree of peace, um, but we hope that we can continue this, and we hope that you will help us to support us moving forward as well, um, to get some answers in the end for my father. Thank you very much.
Çevirecek misiniz?
Kendileri özellikle bu bir yıllık süreç içerisinde hem bu sürece destek olan, valilik bünyesinde destek veren jandarma, güvenlik kuvvetleri, AKUT başta olmak üzere bütün kurumlara teşekkürlerini ve siz medya mensuplarına teşekkürlerini ilettiler. Tabii bu süreç çok zor oldu aile için. Yaklaşık üç yüz on iki gün boyunca babalarını bekledi, eşini bekledi Angela Hanım. Bugün tabii kendilerini ebediyete uğurladığımız çok hüzünlü bir gün aile için. Bu, bu süreçte de kendilerine destek olan siz medya mensupları da başta olmak üzere bütün bu e, sürecin içinde yer alan kurumlara ve kişilere teşekkürlerini ilettiler. Ancak şunu ifade ettiler. E, bizler de, ben de avukat olarak tekrar etmek istiyorum. E, tabii sonuçlanmış bir soruşturma yok. E, kesinleşmiş bir sebep yok. O yüzden de bu soruşturmanın devam etmesini istediklerini ve artık bir cevabın bulunması için de kurumlarımızın bu süreçte de gerekli araştırmaya devam etmesini istediklerini söylediler. E, teşekkür ettiler. Sağ olun.
Peki efendim, hukuki olarak şu an her iddia sizle ayrı.
Onları sonra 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 ifade ederim.
Tamam.